Üretmiyorsan aç kalırsın yani, en azından toprağa eşeleyip işte ne bileyim kök mök toplayıp falan gene onun için de yemek lazım. Yani yemek her yerde lazım. Ben çocukken bunu görünce baba dedi böyle herkese olur mu yani iflas ederiz falan. Babam dedemin sözünü bana tekrarladı. Ver ki gelsin oğlum. Hasan Tahsin Helvacı, Mehmet Nuri Helvacı'nın oğluyum. Dedem Hasan Tahsin Helvacı gene Yugoslavya'dan babasıyla beraber bin sekiz yüz seksenli yıllarda Türkiye'ye göç edenlerden, Üsküp'ten, Yugoslavya'dan. bin sekiz yüz doksan beş falan galiba e, tahminen babamın anlattığıyla bin dokuz yüz beşte falan da Yenişehir'e göçüyorlar. Çünkü Yunan işgali zamanında Yenişehir'deler. E, o, o dönemde bir sıkıntı yaşıyorlar. Sonra babam Yenişehir'de babasıyla beraber devam ediyor. Babası öldükten sonra devam ediyor. Sonra Yenişehir artık ona dar geliyor. Bursa'ya bir iş yeri açıp burayı, buranın sahibi vefat edince e, burayı alıyor ve işte burada e, devam ediyor. Aynı zamanda Yenişehir'de devam ederken sonra Yenişehir'i kapatıyor. Burada yoğun bir temponun içine giriyor. Okuldan sonra gelip babamın yanında işte hem işi öğreniyordum hem de babam öyle istiyordu. Bilmiyorum yani, yani ki yerine yetiştirecek kişi olarak en küçükten öğrenmesi iyi olur diye düşünüyordu. Ee, tabii bu benim üniversite hayatıma patladı. <laughs> Daha doğrusu işkolik oldum. Askerliğimi yaptıktan sonra tamamıyla bana devretti. O arka planda durdu ama her zaman şeydi. E, çok kontrolcü değil ama e, arkamdaydı, güçtü yani. Ve güzel şeyler yaptık ki doksan dokuz senesine kadar. doksan dokuz senesinde bir yangın, bütün her şeyimi kaybettim. Ama sonra biraz küskünlük de oldu. Çünkü ondan önce bir doksan dört krizi vardı, döviz krizi. Orada da çok kayıplarım vardı. Ama dört sene sonra yangın beni iyicene soğuttu. Bir süre on sene turizmle ilgilendim. Uzak kaldım. Babam sade satış yeriyle ilgilendi. Üretimi kapattık.
Üçüncü nesil ama dördüncü, yani dört nesil e, dedem geliyor. Dedem, büyük dedem de, e, dedeme şey tavsiye de helva işini tavsiye edenlerden. O Üsküp'ten kalan bir helvacı arkadaşı varmış. Oradan aldığı şeyle, e, bilgiyle veya e, artık neyse yani. Çarşı o dönemlerde çok e, arkadaşçana ve işte e, hani bazı şeylerde anlatılır e, programlarda işte biri sefte yapmazsa, siftah yapmazsa e, diğer arkadaşına gönderir şeklindeydi. Bu kadar bir şey vardı, yardımlaşma vardı. İnsanlar e, birbirleriyle kavga etmezler. Herkes böyle şey, çok e, güzel bir ortamdı. Güzel alışverişler olurdu. Çünkü bu çarşıya civar köylerin e, hepsinin e, minibüs ve şeyleri, servisleri diyelim, burada buraya yakın olan hanlara gelirdi. Yani doğu tarafının bütün köyleri, Aksu dahil, hepsi yakınımızda olan e, hanlara gelirlerdi. Orada şey, ve köylüler gelirdi. Köylülerle çok iyi alışveriş yapardık. Helva çok önemli bir gıda, e, toksin atıcı ve zehirlerin hepsini atıcı bir tahin ile şekerin buluşmasından. Buna çöven de eşlik ediyor ve çöven işin rengini getiriyor. Çünkü şekeri beyazlatan çöven suyudur. Çöven bir köktür bu arada. Ee, bu kökten elde edilen şurupla şekerin rengi normalde e, karamel rengidir normal kaynatınca. E, şekeri beyazlatıp bu tahinle karıştığında şu rengi, tahinin rengi almasına sebep olan çövendir aslında. İşte ikisi bir karışımdır. Ee, kışın enerji vericidir. Aynı zamanda sıcak tutucudur. O yüzden bin dokuz yüz otuz kırklı ellili yıllarda şeydir, e, çok önemli bir gıdadır insanlar için. Enerjik bir gıdadır. Şu an tahin e, ender bozulmamış veya ilaç girmemiş gıdalardan bir tanesi yani tahin. Ve şeydir yani ne bileyim bu tarım ilaçlarına falan muhatap olmayan bir e, maddedir ve vücut için çok gerekli.
Şimdi ya marketlerde helva satılmaya başlayınca bizim bazı satışlarımız etkiledi. Mesela zeytin zamanı zeytin toplayanlara e, helva verilir. E, bu soğuktan korumak ve çalışmalarını daha enerjik hale getirmek için. Artık mesela Gemlik civarından, e, İnegöl tarafından ve işte Mudanya tarafından e, zeytin ağaç sahipleri çok yüklü helvalar alırlardı. Çünkü bir sürü iş çalıştırıyorlardı. Artık onlar marketten döndüler o dönemde. Sonra tekrar bize dönmeye başladılar. Çünkü e, lezzete önem veriyorlar büyük bir ihtimalle. Bizim yüz yılda yapmadığımızı sosyal medya e, bir videoyla yaptı. E, gurmelerden bir tanesi e, bizde babamla bir video çekti ve ondan sonra bizim e, Bursa dışına taşmamız diye oldu. Çünkü Bursa'ya İstanbul, İzmir, Ankara, Eskişehir'den gelenler o video sayesinde bizi buldular. Ve işlerimiz iki kat, üç kat arttı. Sosyal medyanın gücüne inandık. Orada pandemi girdi. Pandemide Instagram sayfamız vardı. Bizim bu hobi gibi bir şeydi. Babamı tanıtmaktı aslında Instagram sayfasında. Ama Instagram sayfası pandemi döneminde bize bir avantaj oldu. Herkes Instagram'dan sipariş vermeye başladı. Ve o şekilde e, devam ettik. Bu arada ben de sosyal medya ve internet satışının çok sevimli bakmayanlardandım ama e, daha sonra hoşuma gitmeye başladı. Genelde biz belli bir yaşın üstündekilere satış yapıyoruz. Çünkü helvayı genç nesil tanımıyordu. Fakat sosyal medyayla genç nesil tanımaya başladı. Güzel tarafı oydu. Helva satışımız arttı çünkü e, her geçen gün zevk aldıkça ticaretten, ben dedim ya işte iki bin dokuzda bir şey oldu, şey bin dokuz yüz doksan dokuzda bir kopukluk oldu. Ondan sonra ilgi alakam biraz düşükken e, üstüne koydukça benim ilgi alakam biraz daha çoğaldı. Nasıl daha iyi yaparız'a geçtik. Şu an e, iyi bir lezzet sunuyoruz yorumlardan anladığım kadarıyla. Onun üstüne daha da bir şeyler daha yapabilir miyiz? Hangi susam daha iyi, daha bu e, konuda daha bize faydalı olur diye onun üstüne biraz daha ilgi gösteriyoruz yani. İdealimde internet satışını e, yurt dışına taşımak var. Çünkü tahinin önemi yurt dışında anlaşılmaya başladı. Mesela İngiltere'de susam ve tahinin son iki üç yılda devamlı e, dört misli beş misli arttığı, tüketiminin arttığı e, verilere göre e, bunu görüyoruz. Yani üç dört misli her yıl büyük rakam. Tahini tanımazlardı mesela. Şimdi artık humuzla tanırlardı tahini. Şimdi artık tahini tek olarak da tüketmeye başladılar.
Torun Deniz üç yaşında. Herhalde büyük ihtimalle kafaya alırım diye düşünüyorum. Yani çünkü istiyorum yani. Ya hayır şey diyeyim, bu tarih ölmesin ya. Güzel bir tarih. Ee, başarılarıyla iniş çıkışları da güzel bir tarih. Şey yapsın, ee, sahiplensin isterim yani. Ha, ama onun tercihi. Biraz da ben şey yapabilirim, e, ne bileyim uğraşabilirim yapması için diye düşünüyorum. Çocuklar çok güzel sorular sormaya başladılar. Eskiden biliyorsunuz bizim dönemimizde soru sormak bile yasak. Yani yasak değil de saygısızlık falandı yani. Şu an soru sorabiliyorlar çocuklar. Biraz saçma sorular da olsa da soruyorlar yani. Abi araştıracaklar, öğrenecekler. Yani körü körüne işte biri söyledi diye değil de acaba mesela tek kaynağa da güvenmeyecekler. Yani şimdi internette okuduğun her şeye güvenme veya tek bir kitapta okuduğuna güvenme. Onun alternatifini bul. O ne diyor de. Sonra mantığınla hangisinin doğru olduğunu veya orta bir nokta bul. Ama bir konu birisi sana dayattıysa bunu da e, araştırmıyorsan, ya benim bir asi ruhum var o konuda. Hele böyle yap denilen şeyi hayatta yapamam yani. İlla ki tırtıklamam lazım yani. Ee, biz burada her gelene helva ikram ederiz. Yani küçük de olsa bir parça helva ikram ederiz. Bazen yoğunlukta edemiyoruz. Müşteriler diyor hop ne oldu, şey mi değil, kural mı değişti falan işte. Helva ikram ederiz. Bu ikram anenevi bir ikram. Ben çocukken bunu görünce baba dedi böyle herkese olur mu yani iflas ederiz falan. Babam dedemin sözünü bana tekrarladı. Ver ki gelsin oğlum derdi. Sözünde durmak. Yani bir söz verdiysen yap. Ne olursa olsun yapmaya çalışmak ve karşında mesela zor günler geçirdik. Ee, o zor dönemlerde ödemelerimizi aksattığımız dönemler oldu. O dönemde bile muhatap olarak karşısındaydım insanların. Yangından sonra bir on yıl falan çok zor dönem geçirdim maddi olarak. Ama hiç bir yere kaçmadım, telefona cevap vermezlik yapmadım. Bu babamdan kalan bana bir şeydi, öğretiydi. Yürümek bile bir yemektir, tamam mı? Yani yürümek için de işte emeklemek lazımdır falan gibi. Veya işte ne bileyim yemek yemek için de yapmak lazımdır. Yani yemek ihtiyacınız var. Onu hazırlaman lazım ya da bir paran olması lazım ki yani bir, bir şeyle satın alman lazım. Şey gibi yani bizim yani şu an Türkiye'de işte enflasyon falan, benim düşüncemi söyleyeyim. Yani bir şey üretmiyorsanız enflasyon çıkacaktır. Yani bu A hükümet B hükümet de fark etmez. Yani şöyle ekonomik ekonomicilerin şeyi vardır. Mesela küçük bir şey ev düşünün. Orası Bir şeyler üretiyorsa süt, yumurta veya işte buğday, erik, meyve falan, onu götürüp bir et alabilir, et üretmiyorsa. Yani bir şey üretip karşında bir şey almanız lazım. Şimdi bir şey üret, üretmiyorsan aç kalırsın. Yani en azından toprağa eşeleyip işte ne bileyim kök mök toplayıp falan gene onun için de yemek lazım. Yani yemek her yerde lazım yani. Burada gördüğüm en son, son zamanlarda söylenen çocuk, ben dedem beni getirmişti. Dedem babamı getirmiş, babam beni getirdi. Biz de şimdi bak diyor bu işte üç yaşında beş yaşında oğlunu getiriyorum diyor. Öyle tanıtıyoruz helvayı diyor. Yani biz bu şey kuşaklara bayağı bir şey olduk, ne diyeyim, yani hitap ediyoruz yani. üç kuşak, dört kuşağa hitap ediyoruz yani şu an. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Sağ olun.